Yok, daha değil, daha değil. Bir yakalım da biraz geç yanıyor. Arkadaşlar yangın söndürme üç unsuru bir araya gelince oluyor. Yani bir ortamda hava olacak, oksijen havada bol miktarda var. Yanıcı madde olacak. Biz burada yanıcı madde olarak mazot kullandık. Bir de ısı kaynağı olacak. Yani bu tutuşma sıcaklığına ulaştığında ancak yanabilir. Dolayısıyla şu anda tutuşma sıcaklığına ulaştırmaya çalışıyoruz. Tutuşma sıcaklığına ulaştığında alev alacak. Yangınlarda arkadaşlar söndürme yaparken rüzgarı arkanıza almanız gerekiyor. Eğer rüzgarı önünüze alırsanız ne oluyor? Dumanı size doğru getirerek şey yapıyor, yani söndürmenizi güçleştiriyor. Şu anda tutuşma sıcaklığına ulaşmak üzere. Ulaştığında tutuşacak. Evet, tutuşmaya başladı. Biraz bekleyeceğiz. Biraz ateşimiz büyüsün. Ben meşaleciniz olayım. Bu tüpümüz boşalmış. Murat abinin elindeki tüp.
Yedek tüp getir.
Arkadaşlar yangın tüplerinde böyle bir şey var. Bunu çektiğiniz zaman şey boşa çıkıyor. Buraya basarak ondan sonra söndürüyorsunuz. Murat abi söndürelim. Oradan öyle değil.
Alttan da
Tamam, güzel ama şuradan tutacağız.
Anladım.
Bir daha
Hocam sana da tutabilir miyim?
bekleyelim, biraz ateş büyüsün. Evet. Ne yapıyoruz? Dumanı arkamıza alıyoruz.
Duman arkamızda.
Özür dilerim. Rüzgarı arkamıza alıyoruz. Duman ileri gidecek.
Arkamızda.
Evet, şimdi söndürelim. Evet, güzel.
Vay bismillah.
Bir kişi daha yapsın. Bir kişi daha yapsın.
Şaban gel.
Gelsin ya.
Gel, gel. Araba senin mi? Evet. Duman olsa olur bak. Herhalde benzinimiz azaldı, o yüzden biraz daha bekleyeceğiz bakalım. Tutuşursa bir kişi daha söndürecek. Biraz bekleyelim. Ateş büyüsün. Sonra meşaleyle birlikte söndürüp atacağız.
Ateş büyüsün için.
Bunu şimdi yayınlıyorlar değil mi?
Bak rüzgar değişti değil mi?
Yayınlayacak.
Arkasına geçmen lazım.
Bu nereden görüntü veriyor?
Evet. Murat abiye doğru sür.
İşkur. He?
Rüzgar değiştiği için bu yönden söndüreceğiz.
İşkur. İşkur.
Murat abi oradan çıkın. Bekle biraz ateş büyüsün.
Tam dibine kadar gir.
Aynen böyle. Her zaman rüzgarı kontrol ediyoruz. Dumanı ona göre arkamıza almıyoruz.
Doldurayım mı hocam?
Evet, şimdi söndürelim.
Pompala Beko. Aferin. Alttan dipten dipten.
Evet, çok güzel. Çok
Çok güzel.
Yanlış yapıyorum hocam.
<laughs> olur. Olur. Şimdi arkadaşlar yangın söndürme ekiplerimiz buradaki arkadaşlar. Bir de başka ekipler var. Arama kurtarma, tahliye, özür dilerim, koruma ekibi, kurtarma ekibi ve ilk yardım ekibinden oluşacak ekiplerimiz olacak. Acil durumlarda yangınlara bu şekilde müdahale ediyoruz. Tekrar gösteriyorum. Yangın söndürme tüpünün burada bir pimi var. Bunu çektiğimiz zaman boşa çıkıyor. Buradaki göstergenin yeşil bölgede olmasına dikkat etmemiz lazım sürekli olarak. Daha sonra bunu ucundan tutuyoruz. Dizlerimizi hafif kırıyoruz. Ateşe yaklaşıp alevi süpürecek şekilde sıkmaya başlıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde alev tamamen sönünceye kadar ondan sonra sıkmaya devam ediyoruz. Alev söndükten sonra da ortamı terk etmiyoruz. Eğer ortamda elektrik yoksa soğutma işlemi yapıyoruz ki tekrardan yanmaya başlamasın. Çünkü bu belli bir sıcaklığa ulaşmış. Yanıcı madde de var, ısı da var. Dolayısıyla tekrar yanma başlayabilir. Bu bakımdan soğutma faaliyeti gerçekleştirmeyi de unutmuyoruz. Bu kadar. Teşekkür ediyorum arkadaşlar.